Şimdi ben Arsuz Cumhuriyet Mahallesi'nde Karaağaç 10.032 sokakta oturuyorum. Kimse ne ilgileniyor, ne gelen var, ne giden var. O kadar yardım çağırmamıza rağmen evde mahsur kaldık. Ne evlerde bir şey kaldı, evlere de su girdi.
Evimizin içine su girdi.
Evimizin içine su girdi. Komşuların evine şu an çıktım, bu çekimi yapıyorum. Her şeyi sürükledi buradaki bütün eşyalar, malzemeler.
Tavuklarımız, koyunlarımız, ineklerimiz suyun içinde kaldı.
Hiçbir şey kalmadı. Su önüne geleni hepsini sürükledi. Biz de mahsuruz şu an. Ama kimse ilgilenen yok, gelen yok ve şu an hala su aktif duran hiçbir şey yok. Bir saat sonra burasını her şey götürecek. Biz ne yapacağız? Mahsur kaldık burada. Yardım eden de yok. Ne yol kaldı, ne çıkabiliyoruz, ne araçlarımız gömüldü. Araçlarımız hep gömüldü, hayvanlarımız. Kalan hiçbir şey, su önüne ne geçtiyse alıp gidiyor. Artık biz korkudan titriyoruz. Lütfen yardımcı olun artık. Korkudan titriyor ellerim, dilim, konuşamıyorum. Lütfen bize yardımcı olun. Burası bizim evimizin önü, oturduğumuz yer, yolumuz. Suyun yüksekliği şu şekilde.
1 metre.
Bunları sürükledi karşıdaki iş yerinden su. Daha hala su aktif akıyor. Şu bizim evimizin önü, tandırlarımız. Şu halimize bakın.
Kozaklı Mahallesi, Arsuz. Hatay Arsuz Kozaklı Mahallesi. Bir evin balkonundan. Balkonu kalmamış. Artık burası makine yolu. Tabii eskiden makine yoluydu. Taşları görüyorsunuz. Yani çözüm bulunmasını istiyoruz artık.
Abicim burada arabalarımızı biz nasıl